Bence ideal evlilik diye bir şey yok. Doğru yaş diye bir şey yok. Bunlar sizin hayatınızın akışıyla, e, rüzgarın gittiği yöne doğru e, gitmekle olacak şeyler. Dolayısıyla bunlar planlanarak, hesaplanarak olmaz. Zira ben otuz dokuz yaşında anne oldum ama çok erken yaşta anne olmayı isterdim. Ama eşimi çok geç tanıdım. Dolayısıyla benim için e, evlendikten sonra anne olmak önemliydi. Çünkü eşimi tanıdıktan sonra evlenmek önemliydi. Dolayısıyla e, hayat beni oraya götürdü ve otuz dokuz yaşında anne oldum. E, bana sorarsanız e, çok erken yaşta anne olsaydım çok beceremeyebilirdim sanki. Çünkü hayatta başka önceliklerim vardı. Ee, daha ben merkezci bir bakış açım vardı diyelim. Zamanla hayallerinizi gerçekleştirdikçe ve istediklerinize ulaştıkça kendinizi daha kolay bırakabiliyorsunuz. Benim öyle oldu. O yüzden şimdi bebeklerim e, benim için tam ideal zamanda dünyaya geldiler diyebilirim.